Değerli izleyenler, bizler sizler için Türkiye'yi gezmeye devam ediyoruz efendim. Bugün İstanbul Esenyurt'tayız. Yanımızda Cemal Bey var. Cemal Bey, öncelikle programımıza hoş geldiniz. Nasılsınız?
Sağ olun, iyiyim. Siz nasılsınız? İyisiniz inşallah.
Çok teşekkür ederiz efendim. Cemal Bey, çok kaliteli güzel bir dükkanınız var. Bizler burada hangi faaliyetleri gerçekleştiriyoruz?
Ya biz öncelikle müşteri memnuniyeti için e, çeşitlilik üzerinde duruyoruz. Oldukça çeşit ürün getirmeye çalışıyoruz. Kaliteli ürün getirmeye çalışıyoruz. Bu arada biz bir teknik servis e, dükkanıyız. E, Ankara'dan, başka illerden, Karabük'ten, Kastamonu'dan, Türkiye'nin hemen hemen her ilinden bize sadece Esenyurt İstanbul'da değil, il dışından da bize sürekli telefon tamirleri geliyor. Elimizden geldiğince müşteri memnun olacak şekilde sonuçlandırıyoruz. Önceliğimiz o cihaza değecek mi? Değerse müşteri memnun olacak mı? Eğer olursa o işleme, cihazı işleme alıp teslim ediyoruz. Önemli olan müşteri memnuniyeti şu an öncelik olarak bizim için.
Geniş kadromuza kaliteli hizmet veriyoruz diyor aslında Cemal Bey. Peki Cemal Bey, bizler kaç yıldır bu sektördeyiz ki tüm Türkiye bizlerden hizmet alabiliyor? Çünkü bu çok kapsamlı, geniş altyapısı olması gereken bir iş bence.
Şimdi bunun asıl sebebi e, Tuzcuoğlu Nakliyat ve Lojistik'te bir firmamız var. Hemen hemen otuz sekiz bin tane takipçimiz var bize üye olan. Onun bize vermiş olduğu bir e, ön hazırlık diyelim. Bu sektöre ben sekiz senedir girdim hemen hemen. sekiz senedir oradan gelen e, müşterilerden kaynaklı olarak diyelim, güvenden kaynaklı olaraktan çok şükür ekmeğimizi öyle kazanıyoruz.
Aslında o kadar kaliteli bir altyapı var ki peki bizleri niçin tercih etsinler?
Farkımız e, öncelikle e, yaptığımız işin arkasında durmamız, işimizin de başında sürekli sabit olarak durmamız. Yani şöyle söyleyeyim, dün akşam, yani ortalama gece saat ikiye üçe kadar çalışıyoruz. Çalışmalarımız sürüyor. Birçok müşteri sakin kafayla çözülmeyecek işleri çözdüğümüzü kendi gözüyle gördüğünden dolayı yani biraz daha tercih önceliği bize sunmuş oluyor.
Güven biliyorsunuz ki çok önemli. Bizler burada geldik gördük efendim. Kendileri burada e, tamiratlarını gerçekleştiriyorlar. Peki garanti süresinde izleyicilerimize, yani halkımıza nasıl destek oluyoruz?
Şimdi garanti süresinde örnek veriyorum, e, bizim yedek parça aldığımız yerler ürünün garantisi olmadığı halde biz sabit alışveriş yaptığımızdan dolayı müşteri mağduriyet olmamasından dolayı, olmaması için nazımız geçerekten müşterinin mağduriyetini bir şekilde o ürünü iade edip yenisine yerine yenisini koyarak e, doldurmamızla biraz daha müşteri için e, güven vermiş oluyor. En azından arkasında durmuş oluyoruz yaptığımız işin. Yani sektör bu şekilde ilerliyor biraz daha.
Türkiye'nin her yerinden Cemal Beyleri tercih edebilirsiniz efendim. Geldik gördük ki burada yalnızca teknik servis hizmeti yok. Aksesuar hizmetleri de var. Peki aksesuarlarımızı biz nereden temin ediyoruz? Kaliteleri nelerdir? A kaliteli midir yoksa orijinal parçalar mıdır? Eminim izleyiciler onları da merak ediyordur. Biraz da sizden dinleyelim.
Şimdi aksesuar bölümünde e, hem en alt kaliteyi hem en üst kaliteyi iki ürünü aynı anda ben elimde bulunduruyorum. Öncelikle müşteriye açıklıyorum. Alt kaliteyi tavsiye etmiyorum.
Benim tavsiye ettiğim ürün budur. Yine bütçe meselesi tabii. Ben açıklamamı yaptıktan sonra müşteri tercih ettiği ürünü alabiliyor. Ürünlerimi de sabit bir yerden değil, Türkiye'nin dört bir yanından toplayarak alıyorum. İçime sinen ürünleri topluyorum çünkü. Bu şekilde bir sistemimizi oturtmuş bulunmaktayız.
Tüm Türkiye bizlere nereden ulaşacak? Sizlerin iletişim bilgilerini, sosyal medya adreslerini rica edebilir miyiz?
E, bu gayet basit. Google'ye e, TUZCUOĞLU G S M yazarsanız hem so-, e, Facebook hem Instagram hem de dükkan konum ve resimlerine ulaşabilirsiniz. Oldukça da video ve işlevlerimiz var orada. Oradan bize ulaşabilirsiniz.
Verdiği bilgilerden ötürü Cemal Bey'e çok teşekkür ediyoruz efendim. Bizler sizler için Türkiye'nin dört bir yanı gezmeye devam edeceğiz. Hoşça kalın.